Siler. Ya bugün pazartesi, öf, salı nasıl geçecek ya? Çarşamba olacak, perşembe, Aralık olacak, Ağustos, Ocak, Şubat, oho, bitmediğinden usanç veriyor. Her gün her gün beşer defa kılmak çoktur namaz. Ustad ne yapıyor? Her gün iş yapmıyor. Ölünce bitecek diyor. Şeytan diyor ki bitmediğinden usanç veriyor. Namaz nasıl bitmez ki? Bitiyor işte. Ölünce bitiyor. Öldükten sonra kimse farz değil ki. Namaz ölünce bitiyor. Bitmediğinden usanç veriyor. Neyi bitmiyor ki? Bitiyor kardeş. Ölünce bitiyor. Farz değil ki artık. Bitti. İbadet farz değil. Ubudiyet devam eder. Kulluk devam eder. Ha, orada ustad hemen sonuca vefat edince bitti diyor. Kabirde şu, sıratta şu, sonuca odaklıyor bizi. Daha kaldırıyor sonuca. Hemen sıkıntı sizi kaptığı zaman hemen sonuca. Sonuca odaklanacaksın. Tak bunu aşıyorsun. Hemen engeli aşıyorsun. Yoksa burası sana kuyu oluyor. Keşke ya. Ne Allah Allah öyle mi yapsaydık? Hayır hayır böyle mi yapsaydık? Öyle mi daha şey yapardık? Böyle mi yapardık? Daha şey olur. İkide bir buna yorulur. Kafa yorulur. Arkadaşlar, gençler, burada sıkıntı yok değil. Ama sütten çıkmış kaşık değil ha evimiz, memleketimiz. Orada da başka çeşit sıkıntı var. Yok mu? Var. Ama biz geçici bir sıkıntıyı sonuçtaki korkunç büyük bir neticenin menfaati için yapıyoruz bunu. Bedel ödemeden kimse bir şeye alamıyor. Sabah kalkmadan, abdest almadan, namaz kılmadan zor. Değil mi? Peki ya şeydir, sıkıntıdır. Allah bile bedel ödettiriyor. Sabah namazına kalkacaksın kardeşim. Yatana namaz sevabı verilmiyor. Bedel ödeyeceğiz. Ama bu bedel zannediliyor ki o kendisi ücret. Çünkü Allah seni muhatap aldı. Ben size samimiyetimle söylüyorum. Allah şahitim olsun. Yalana Allah şahit yapılırsa Allah onu imansız yapar. Allah şahitim olsun demeyeceksin. Yalan belki diyebilirsin ama yalana sakın Allah şahitim olsun deme. Allah yalana şahit olur mu? Olmaz. Ben size söylüyorum. Allah şahitim olsun ki ben namazımdan lezzet alıyorum. Namazdan sıkılmak değil, tam tersine vallahi billahi tallahi daha dururken böyle odaklanıyorum. Ustad öyle diyor. Daha iftitah tekbiri getirmeden Kabe'yi hayal edin. Böyle ben mesela Kabe'yi Hacerül Esved veya onun yanını böyle Şey diyorlar ona, ne diyorlar o giriş kapısına diyorlar, müzdelif yok. Mültezem. Mültezem. Daha çok Hacer-i Esved'e böyle zorluyorum irademle ama bırakıyorum kendimi, mültezeme kayıyor. Hayal. Kesinlikle. İrademi bırakıyorum. Hiç dokunmadan tak oraya gidiyor. İrademle bu o köşeye alıyorum. Vallahi aldıktan sonra yemin ediyorum, inanın keyif alıyorum. Ha zamanla olacak tabii. Sizde de olacak. Ve namaz bana keyif veren bir şey, alet şey olmuş. Haşa ben ondan sevap talep etmeye hakkım yok biliyor musun? Çünkü lezzet alıyorum. Sen şimdi diyebilir misin? Allah'ım ben baklava yedim, çok lezzet aldım, sevap ver. Lan aldın ücretini. Ben ücretimi aldım, alıyorum biliyor musunuz? Vallahi alıyorum. Oruca diyemem. Namaz kadar lezzet aldığım hiçbir şey yok. İkinci Kur'an okumam geliyor. Üçüncü ders yaparken. Böyle acayip bir şey. Sonra kendim tetebuat yaparım. Bunlar netice kardeşim. Bunlar bir şey almak için değil. Ha Allah.